Herkese merhabalar. Sistemler serüveninin en etkili soğuk ve karlı sistemine doğru ilerliyoruz. Uzun soluklu karlı günler yurdumuzun birçok noktasını etkileyecek. Haberin detaylarına geçmeden önce güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Son yılların en etkili soğuğu geliyor. Sıcaklıklar İstanbul'da bile geceleri eksi beş derecelere kadar düşmesi tahmin ediliyor. Sibirya soğukları Cuma günü Trakya'dan giriş yaparak yağmur olarak başlayan yağışları kara çevirecek. Megakent İstanbul ve Marmara'da yağışların Cuma'yı Cumartesi'ye bağlayan gece yoğun kara dönmesi bekleniyor. Sıcaklıkların düşüşüyle birlikte yüz elli rakımın üzerinde cumartesi sabahı beyaz örtüyle uyanabilir. Öte yandan Batı Karadeniz, İç Ege ve İç Anadolu'da yoğun kar yağışları bekleniyor. Cumartesi günü bölgeler beyaza bürünecek. Ayrıca yirmi üç Ocak'ta, ayrıca yirmi üç Ocak'ta Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde de yoğun kar yağışları bekleniyor. Soğukların şiddeti pazar günü daha da artması beklendiğinden devreye deniz etkisi kar sağanakları girecek. Son yılların en çetin koşulları bulunuyor. Deniz etkisi kar kütleleri Marmara ve Batı Karadeniz'de adeta vurduğu yerde hayatı durma noktasına getirebilir. Soğuk ve karlı sistem son verilere göre yirmi yedi Ocak tarihine kadar sürmesi bekleniyor. Bu süre daha da uzayabilir. Sorularınız varsa yoruma bekliyoruz. Gelişmeleri an be an sizlere aktaracağız.